Ben gideyim, durmayayım burada.
Nasıl ya? Gördü işte seni burada. Boşanmayı da kabul etmiş zaten.
Ya bırak Allah aşkına Seda. Vazgeçmiş olsa boşanma kağıdını imzalardı. Tuzaktır o. O yine kafasında bir şeyler kuruyor.
O da doğru.
Yani mahkemeye kadar ben biraz dikkat edeyim diyorum. Hem bir de para lazım. Gideyim dükkanda işin başında durayım. Öyle artık her sıkıştığımızda para isteyeceğimiz bir derin yok.
E nerede kalacaksın peki?
Annem de artık öyle har vurup harman savurma dönemi bitti.
Öyle diyorsan.
Hadi görüşürüz. İşte böyle. Maymun gözünü açtı. Artık kimseye güvenmek yok. Sadece kendine.